Değerli arkadaşlar, kazanılmış bir voleybol maçı üzerinden yine ülkemizin sözde aydınlarından bir tanesi, yine bir profesörümüz İslam'ı ve İslami değerleri hedef almış. Aslında biz başarılı oluruz da bu İslam kafası bize engel olan. Bizim başarılarımızın önündeki en büyük engel işte bu zihniyet, işte bu çarşaf, sarık, cübbe, şalvar, bunlarla olmaz demek istiyor. Eğer bunlar olmazsa bizim için her türlü başarının kilidi açık mesajı vermeye çalışıyor bize. Maalesef şu ülkede değişmeyen en büyük gerçeklerden bir tanesi bizim din düşmanımız İslam hariç her dine, Kur'an hariç her kitaba, Arapça hariç her dile, tesettür hariç her kıyafete, Müslüman hariç her insana saygı duyarlar. Ama bir türlü tekbirlerle kazanılmış olan şu memleketin Müslümanlarına saygı duymayı öğrenemezler. Çarşafıyla cepheye mermi taşıyan ecdatlarının kıyafetine saygı duymaya bir türlü yanaşmazlar. Cemil Meriç ne kadar da haklıymış. Demişti ki bizim aydınımız dine değil İslam'a düşmandır. Bu ne hastalıklı bir zihniyettir.